Lotus Tarot'tan selamlar. Bugünkü konumuz tekamül yolculuğunda seni zorlayan karma borçların neler? Şimdi karma ne demek? Karma demek senin bu hayatta vereceğin, Allah'ın yazdığı, kaderinde olan senin sınavların. Bu sınavlardan başarıyla çıkarsan bereketli bir hayatın oluyor. Başarısız bir şekilde çıkarsan dönme dolap gibi aynı olayı sürekli yaşıyorsun, sürekli yaşıyorsun, sürekli yaşıyorsun. Ama bir çözüm bulamıyorsun. Yani bir dönme dolabın içerisinde dönüyorsun, duruyorsun ama bir adım yol gidemiyorsun. Farklı olayları dejavu gibi farklı bir şekilde Allah sana tekrar yaşatıyor ki bu sınavı geç artık. Ve sen geçmemeye inat ettikçe daha da ağır sonuçlarla karşılaşıyorsun ve o elindeki bereket yavaş yavaş azalıp gidiyor. Bu maddi manevi. Şimdi bakacağız. Kolektif bir açılımdır. Birçok sebebi ortaya çıkaracak bu durum. Biz de bakacağız. Sen kendi hayatını düşün. Evet, bu bana uyuyor dediğini al ve kabul et. Evet dostum, önce bir gerçeği yüzüne vurayım. Taahhüt meselesi var burada. Senin için zor bir alan. İnsanlara, işte ilişkilere dair taahhütlerde bulunmak, yani söz vermek sana göre değilmiş gibi hissediyorsun. Ama işin aslı bu değil. Senin bu taahhütlerden kaçınmanın altında duygularını açıkça ifade etmekte zorlanman yatıyor. Evet, bu bir karma borcun. Yani içindekileri bir türlü dışarı vuramıyorsun. İlk adım olarak bir günlük tutmaya başla. Her gün hissettiklerini ve düşündüklerini yaz. O günün nasıl geçti? Bu duygularını ifade etme pratiği yapmana yardımcı olur. Veya sesin güzel olmayabilir. Şarkı söyle bağıra bağıra. Kimse dinlemesin, önemli değil. Yalnız olduğunda yap. Evde biri varken yap, hiç önemli değil. Ama duygularını bir şekilde ifade etmen gerekiyor. Kendi kendine olmanın rahatlığıyla duygularını kelimeye dök. Duygularını ifade edemediğin için insanlara söz veremiyorsun. Bu da senin evliliğin, ilişkileri yürütememen, işte ne bileyim dostluklar kuramaman, arkadaşlarına aranın bozulması gibi sebeplerin başlıca kaynağı. Bu sorunu aşman gerekiyor ki aşk ve sevgi hayatına girsin. Bu konuda eksikliğim var.
Maddi konulara gelince şunu söyleyeyim. Bereketli bir insansın. Para geliyor sana. Ama para yönetimi senin için bir kaos. İnişlerin var, çıkışların var. Ve bu durum senin için maddi stres yaratıyor. Bunu değiştirmek için bir bütçe planı yapman lazım. Gelirlerini ve giderlerini net bir şekilde gözden geçir. Hangi harcamaların zorunlu, hangilerinin de gereksiz olduğunu saptayarak başla. Eğer mümkünse bir finans danışmanıyla da görüş. Ya da bunun için YouTube'da videolar var. Bunları izle. Profesyonel bir destek almak da bu alanda işine yarayabilir. Çünkü senin en büyük kusurun bu. Para geliyor, idare edemiyorsun. Ay sonunu getiremiyorsun. Ama para geliyor, bereket var. Bu konuyu da çözmezsen o bereket de elinden alınacakmış. Bu konuda da kartlar seni uyarıyor. Çünkü bu sınavı veremiyorsun uzun bir süredir. Ve iş hayatında ise sürekli bir memnuniyetsizlik içindesin. Her yeni iş başlangıcında heyecanlanıyorsun. Ama bu heyecan çabuk sönüp gidiyor. Belki de sorun işlerin monotonluğunda değil, senin sürekli değişim peşinde olmandan kaynaklanıyor. İşte odaklanmayı ve disiplini arttırman gerekiyor diyor kartlar. Belki de bir hobi edinmek, işte iş dışında bir tutku geliştirmek, iş hayatındaki bir döngüyü kırmak için bir başlangıç olabilir. Böylece iş yerindeki monotonluktan sıyrılma fırsatı bulursun. Yani iş dışında da aktivitelerin olsun. Tek iş ev, iş ev yaptığın için bu döngüyü kıramıyorsun. O yüzden sürekli işten sıkılıyorsun, memnuniyetsizsin. Bu da hayatına yansıyor ve güncel hayatında da memnuniyetsiz bir insana dönüşmüşsün. Bir diğer konu, inatçılık ve kibir. Özellikle yetkili kişilerle ilişkilerinde bu sana zarar veriyor. Kendi sınırlarını tanımıyorsun ve başkalarının da görüşlerine saygı duymuyorsun. Yani biraz alçak gönüllülük, biraz da empati yapman gerekiyor. Özellikle iş yerinde. Fikirlerini paylaşırken daha açık ve yapıcı olmaya çalış. Başkalarının da senin kadar değerli fikirlere sahip olduğunu kabul etmen lazım. İşbirliği ve takım çalışmasını da güçlendir. Yalnızlık hissi. Korunaklı duvarların ardına saklanmaktan kaynaklanıyor değerli arkadaşım. Bu duvarları yıkmak için sosyal etkinliklere katılmayı deneyebilirsin. Konsere git. Sinemaya git. Hiçbir şey yapamıyorsan sahilde piknik yap. Ama insan içine gir. Topluluk içinde yer almak, yeni insanlarla tanışmak senin de duvarlarını yıkmana ve insanlarla gerçekten bağ kurmana yardımcı olabilir. Özellikle ilgi alanlarınla ilgili gruplara katıl. Benzer düşünen insanlarla tanışmanı sağlayacak bu durum.
Yani sen yalnız değilsin. Yalnızlığı bir tercih olarak kullanıyorsun ve diyorsun ki evet ben yalnızlıktan mutluluk duyuyorum. Hayır. Duvarlarının dışına çıkmıyorsun. O yüzden yalnızlığı kendine tercih olarak görme. İnsan sosyal bir varlık. Başkalarına karşı daha açık ve destekleyici olmayı da öğrenmen gerektiğini kartlar bize söyledi. İyi bir dost, iyi bir partner olmak sadece almak demek değil, vermeyi de gerektirir. Fedakarlık yapmaktan korkma. Bu sadece karşındakine değil, aynı zamanda sana da iyi gelecek. Duygusal olarak daha doyumlu ve tatmin olmuş hissetmenin yollarından biri de budur. Sürekli aldığını düşün. Karşı taraf sürekli sana veriyor. Sen ne veriyorsun? Hiçbir şey. O yüzden ilişkilerin mutlu gitmiyor. O yüzden mutsuzsun. Yani senin de vermen gerekiyor. İşte buna alma verme dengesi deniyor. Sana bir bardak su verene sen de bir bardak su vermek zorundasın. Sana bir lira verene bir lira vermek zorundasın. Sana hiçbir şey vermeyene sen de hiçbir şey vermeyeceksin. Sürekli bir lira ver, on lira ver, yüz lira ver, bin lira ver. Karşı tarafa gelince yok. Hiçbir şey vermediğini düşün sana. Farz et birine borç verdin. Bekliyorsun, borç ödeme zamanı geldi. Vermiyor sana. Bir bankaya borçlandığını düşün. Hesabına yatan ilk parayı çekip alıyor. Değil mi? Sana sormadan. Sen de öyle olacaksın. Verdiysen almayı bileceksin. Aldıysan vermeyi de bileceksin. Hayatta ne istediğini keşfetmek için de zaman ayır arkadaşım. Kendi içine dön. Gerçekten ne yapmak istediğini düşün. Kendi yeteneklerini ve tutkularını keşfet. Doğru işi yaptığından emin misin? Evinden daha çok işinde vakit geçiriyorsun. Her sabah kalkıp o işe gitmekten memnun musun? Memnun değilsen mutlu olduğun işe geri dön. Hayat mutlu olmaktan geçer. Mutlu olduğun için o kıyafeti giyiyorsun. Mutlu olduğun için o evliliği yaptın. Mutlu olduğun için o evin içinde yaşıyorsun. Mutlu olduğun için o telefonu kullanıyorsun. Kullanma, kenara at bakalım, bir hafta kullanma telefonu, mutsuzlaşacaksın. Yani hayatta her şey mutluluktan ibaret. O yüzden işinde mutlu değilsen doğru kariyer yolunu bulmana yardımcı olacak sebepler bul kendine. Ayrıca uzun vadeli hedefler belirle ve bu hedeflere ulaşmak için de adım adım planlar yap. Bu sayede kendini daha değerli hissedeceksin. Çünkü hedeflerin var ve hedeflerin uğruna yaşıyorsun. Boş yaşamıyorsun. Ve küçük de olsa o hedeflere ulaştıkça kendine ödül koy. Örnek veriyorum. Bu hafta sonu anneme ayakkabı alacağım. Hafta sonu geldi, ben anneme ayakkabı aldım diyelim. Hedefime ulaştım mı? Evet. O zaman kendini ödüllendir. De ki uzun zamandır pizza yemiyordum. Bugün pizza yiyeceğim bunun için. Hedefime ulaştım çünkü ben. Ondan sonra yeni bir hedef koy kendine. Bu şekilde ilerlersen hayat hiç sıkıcı olmaz.
Başkalarıyla olan ilişkilerinde daha fazla empati göstermeye çalış. İnsanların ne hissettiğini anlamak ve onlara karşı anlayışlı olmak seni daha iyi bir insan yapar ve etrafındakilerle daha güçlü bağlar kurmana yardımcı olur. Özellikle zor zamanlarda insanlara destek olmak, onların da senin zor zamanlarında yanında olmalarını sağlayacak. Karşılıklı destek, işte güçlü ve sağlıklı ilişkilerin temelinde yatıyor. Empati kurmak böyle bir şey. Kendine de zaman ayır. Kendi ihtiyaçlarını da önemse. Sadece başkalarını mutlu etmeye çalışma. Kendin için de yaşamayı öğren. Kendi sağlığına hem fiziksel hem de ruhsal olarak özen göster. Örnek veriyorum. Ufacık bir karın ağrısında hastaneye gidiyorsun. Ayağın kırıldığında hastaneye koşuyorsun. Grip olduğunda hastaneye gidiyorsun. Ama ruhun yaralı. Niye ruhunu iyileştirmek için çaba sarf etmiyorsun? Ruh ve vücut bir bütündür. Şöyle düşün. Bir bütün elmanın kenarından kurt girmiş. Yarısından. Ve orayı böyle çürütmüş. E orayı kesip attığında ne olacak? Kararacak. Kestiğin yerden. E bir tarafı iyileştiriyorsun ama öbür tarafı umursamıyorsun. Kararan yer diğer tarafları da çürütmeye başlar. O kurdu oradan almayı biliyorsun. Hastaneye gidiyorsun, sorunu çözmeye çalışıyorsun. Ama ruhun yaralı. Kararmaya başladın. Çözümün ne olacak? O elmayı kapalı bir kutunun içine koyman lazım. Ki hava almasın, kararmasın. Bu elmanın çözümü senin değil. O yüzden ruhun hangi noktada yaralıysa ona göre çözümler üretmek zorundasın. Bu da hayata karşı pozitif bir tutum geliştirmene yardımcı olur. Ayrıca hayatında daha fazla disiplin ve düzen oluştur. Günlük rutinler oluştur. Sabahları erken kalk ve gününü planlayarak yaşa. Bazen spontan olmak güzeldir ama her zaman değil. Nasıl evinde, dolabında, kıyafetlerin yerli yerinde, işte örnek veriyorum çoraplar bir tarafta, gömlekler bir tarafta asılı, pantolonlar bir tarafta katlı bir şekilde duruyor. Yani evin içinde bir düzen var. Sen mutfak içindeki tabakları gidip salonda bırakıyor musun? Yemek yedikten sonra e, yediğin tabakları alıp banyoya mı götürüyorsun? Hayır, her şey bir düzen içinde. Evren de böyle bir düzen içinde. Senin vücudun da öyle. Yediğin yemek boğazından midene iniyor. Midenden bağırsaklarına gidiyor. En son noktayı söylemeyeyim artık, onu herkes biliyor. Ya her şey bir düzen içinde. Peki sen niye düzen içinde değilsin? Bu düzenin yararı ne biliyor musun? Yoğun ve stresli dönemlerde sana yardımcı olacak. Karışıklık kafa karıştırır. Düzensizlik kafa karıştırır ve istifçilik de yapma.
Gereksiz şeyleri boşalt. Çıkar hayatından, evinden. Sahip olduğun şeylerin değerini de bil. Yok bu benim için hatıra anı. Fotoğrafını çek. Fotoğrafı dursun anı olarak. Yer kaplayacak şeyleri uzaklaştır ki yeni şeylere yer aç. Başarıya ulaşmak için sabırlı olmayı da öğren diyor kartlar. Hızlı sonuçlar alamayabilirsin evet ama önemli olan süreklilik ve istikrar. Hamile kalıyorsun. İki ay sonra çocuğum doğsun diye kendini yırtmıyorsun. Sabır gösteriyorsun. Dokuz ay onu bekliyorsun. Çünkü orada da bir düzen ve sistem var. Biliyorsun ki o çocuk dokuz ay sonra doğacak. Fakat köpeklerde durum farklı. İki ayda doğum yapıyor. Köpek beklemiyor ki dokuz ay sonra doğacak. Hayır. Her şey bir düzen içinde. Yaran var dizinde, düştün, kanattın. Oraya işte krem sürüyorsun. İlacın onun iyileştirmesi için zamana ihtiyacı var. Ve bunu düzenli yapıyorsun. Mikrop kapmasın diye. Ama sabırlı davranıyorsun. Biliyorsun ki o iyileşecek. Yani bir umudum var. O yüzden sabır böyle bir şey. Hedeflerine ulaşmak için gereken zamanı ve çabayı da göz ardı etme. Sabır gösterip de o ilacı sürmekten vazgeçme. Biliyorsun ki o yaranın tek çözümü o ilacı sürmen. Öbür türlü mikrop kapar, enfeksiyon olur. Çabanı da göstereceksin. Adım adım ilerleyeceksin. Her gün küçük bir ilerleme kaydetmeye odaklan. Gece yattığında gözlerini kapat. De ki ben bugün hangi adımla, ben bugün hangi hedefime ulaşmak için gayret ettim? Benim günüm nasıl geçti? Boş mu geçti, dolu mu geçti? Her gece kendine bunu sor. Zamanla büyük hedeflerine ulaşmak için gereken temeli atmış olursun. Bir ev yapıldığını düşün. Sıfırdan. Önce ne oluyor? Farz et eski evini müteahhite verdin. Şu an yaptığın gibi. Şu an kendini bana teslim ettin ve dinliyorsun, çözüm arıyorsun kendine. Yani eski benliğini bir müteahhite teslim ettin. O müteahhit ben olayım. Ben önce senin eski benliğini yıkmak zorundayım. Ki yeni bir benlik oraya inşa edebileyim. Ama önce temel atıyorum. Temel sağlam olacak. Daha sonra birinci kat, ikinci kat, üçüncü kat yavaş yavaş. Yani sabır burada gerekiyor bak. Düzen gerekiyor. Daha sonra ne gerekiyor? İstikrar ve en sonunda ne? Kendine değer vermek. Ben inşaatı tuğla halde bırakmıyorum. İçini döşüyorum, mobilyasını yerleştiriyorum, iç mimarisini yapıyorum. Binanın dışını da güzelleştiriyorum ki insanları çeksin ve yeni ee, ve o evi alacak yeni insanlara güzel gözüksün. Sen de böyle olacaksın. İçten başlayıp dışına doğru kendini güzelleştirmeye çalışacaksın ki insanlar seni farklı görsünler. İnsanlar senin güzelleştiğinin farkına varsınlar. İnsan böyle güzelleşiyor. Ve sen güzelleştikçe de mutlu olacaksın. Güzellik estetik değildir. Güzellik demek iç güzellikten başlar. Kalbin güzel olacak ki her şeyin güzel olsun. Etkileşim verenlere şifa olsun.